Böyle durumlarda ne yapacağınızı göstereyim. E, şimdi ilk önce buraya bakın, burada bir şey var, siz e, bir şey yapın işte. Sonrasında Bulucuk Mango'dan çıkın. Sonrasında e, internetinizi kontrol edin. İnternet, internetiniz e, normalse e, çıkın, sonra tekrardan Bulucuk Mango'ya girin. Olmuyorsa e, olmuyorsa arkadaşlar işte böyle yaparak e, şey yapabilirsiniz. Şimdi biz e, Skyblock'ta e, pençeyi bir şeylere vermeye çalışacağız. Bakalım adamlar verecek mi? E, bugün e, on beş kırk beşte yapacaktım video ama yayınlayamadım. Çünkü kuzenlerim geldi. Koltukta oturamıyorum. Şu anda e, bir tane bir yer buldum, oraya oturdum. Tam bana göre. Şu anda kuzenim koltuğa işemiş. E, gülmeyin neyse arkadaşlar. Öyle işemiş. Biz de şu anda oturamıyorum. Ondan gittim bir yere oturdum. Arkadaşlar siz gö- yüzünüzü görünmez mi yapmak istiyorsunuz? Ee, o zaman şöyle yapın. Şu kıyafetlerinizi giyinin. Sonra kapalı deyin. Ne diyorsunuz? Kapalı deyin. Sonra canınızı fullleyin. Canınızı fullledikten sonra çıkartın. Ve sonrasında böyle ve şöyle yapın. Bir böyle bir de böyle. Sonrasında şuna basarak yüzünüzü görünmez yapabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar asıl konumuz bu pençeyi adamlara vermeyi deneyeceğiz. Oha, adamların kimse buna bir şey vermedi. Bakalım zırhına. Zırhı yok adamın galiba. Arkadaşlar sence em, olta almalı mıyım pençeye? Bence değmez. Ama neyse. Şimdi em, önceki videoma çok like gelmemiş. Em, bin like uğra varırsak em, artık sık sık video çekmeye başlayacağım. Em, konsey videoları var ama konsey videoları çekmiyoruz. Boralı gibi değiliz. Em, şimdi e, zamana gitsek zaman sınırlı etkinlikte ne yapacağız bilmiyorum ama sizler de oyun oynamak istiyorsanız hemen buraya buraya çıkıp internete gidip buraya e, Buraya Bloçuk Mango yazın. Uygulamalardan anlarsınız. Eyvah. Neyse boş verin. Adı Bloçuk Mango yazın yeterli. Çıkar. Bizim gördüğünüz gibi otelimiz var. Bir otelimizi gezdirelim. Ee, arkadaşlar bazı videolarım silinmiş. Ondan e, diğer videolarıma bakamıyorum. Burası böyle bir çiftlik yapmış. <laughs> Bilmiyorum, değişik bir çiftlik. Burası kütüphane. Yukarısı da oda yapılacaktı. Oda yerine burası <laughs> doldurmuşuz. Şimdi yeni konsey koltuklarımız nasıl ama? Herkesin koltuğunu yazayım. ICE!MAN. Ee, konsey daha girmedi. Girdi mi bilmiyorum ama. E, milyoner oldu. Elerdo Lia. Bizim Lia. Ee, siz bilmiyorsunuz ama arkadaşım Lia. Şimdi bir partiyle gidelim bakalım. Çok video, güzel videolar çekemiyorum aynı Brawl gibi. Birazcık em, like atsanız olur mu? Arkadaşlar. Vallahi çok like atırsanız artık gruba alacağım. Em, gruba aldıktan sonra em, dört V I P bir V I P birkaç olacağım ve artık sık sık videolar, güzel videolar çekmeye başlayacağım. Arkadaşlar em, arkadaşım oyun odası em, video çekiyor mu bilmiyorum ama ona like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Da, dahilce em, dün yayınladığım videoda em, em flash em, flash bir şeydi işte. Onunla şey yapıyorsunuz. Em, onunla duvara tıkladığınız gibi gidebiliyorsunuz. Em, arkadaşlar em, siz burada bekleyin, ben bir parti bulup geliyorum. Arkadaşlar bir tane parti buldum, şimdi ona gidiyoruz. Evet, şimdi V I P kaçmış? Oha, adı çok iyi. Oha, bir tane kumun üstündeyim. Hayır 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 hayır. Evet. Oha, Poseidon'u var. Allah.
Gel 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 olmaz. Arkadaşlar biliyorum bazen de şey yapıyorum ama e, yaptığım şey olmuyor. E, mesela mikrofona e, elimi parmağımı koyuyorum. Sonra ses gelmiyor size. E, onu düzeltmeyi deneyeceğim. Artık bir tablete geçebilirsem onu düzeltmeyi başaracağım ama e, bir türlü başaramadım. Bunu başarırsam e, artık e, çokça şey yapacağım. Neydi? V I P dağıtacağım. E, V I P dört dağıtacağım belki. Hesabınızı vermemize, vermenize gerek yok. Size şifreyi söyleyeceğim. Siz de ona girerek şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar bizim benim Discord em, şeyim var. Discord neydi? Adını bilmiyorum. <laughs> Siz söyleyin işte. Em, Discord sunucum var. Sunucunun adını hemen yazıyorum buraya. Bir dakika, böyle küçük harfle. Buraya ulaşarak em, bizim de artık em, şeyimize katabilirsiniz, ailemize. Ab- abone olmak ücretsiz, like atmanız ücretsiz. Vallahi çok video çekmeyi bilmiyorum. Ama artık çekmeye başlayacağım güzelce. Biliyorum kaç gündür video gelmiyordu. Ama artık videoları sık sık çekmeye başlıyorum. Ee, artık sık sık çekersem de siz sürekli benim e, çektiğim videoları görürsünüz zaten. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum ama yani videonun sayısı sahnesine arada bir bakıyorum. Ee, sekiz dakika geçmiş. Oha. Böyle arada bir saniyesine bakıyorum. Normalde on dakika yirmi dakika olunca şey olduğunu anlamıyorum. Kaç dakika geçtiğini anlamıyorum. Ondan birazcık diplerde dursun. Evet arkadaşlar, düzeldi. Yaptık. Eyvah kaybettik ha. Tamam, yüzümüz görünmez artık. Yüzümüz görünmez. Evet arkadaşlar. Bu sefer em, Bu sefer artık em, video çekecektim ama em, maalesef denize gittiğimiz için çekemedim. Em, saat sizin için gece üçte mi ne çekiyorum. Kaçta çektiğimi bilmiyorum ama üçte çekiyorum. Galiba e, evet üçte çekiyorum. Sessiz olamam çünkü e, şu anda bu odada kimse yok. Tek benim. E, birisi olsaydı e, size haber verirdim. Yoksa sessiz olurdum. Birisi uyan kişiye o kadar sesli bağırmak ne? Vallahi bunları yetmez. Arkadaşlar ne nekrotik zırhım vardı. Nekrotik zırhım vardı ama yok. Onu pençeye verdim. Vallahi inşallah iyi bir şey yapmışımdır hayalimdeki. Arkadaşlar bildiğiniz bir uygulama varsa lütfen bana söyleyebilir misiniz? Ee, uygulamalar denemeye çalışıyorum böyle. Birkaç uygulama bakıyorum ama e, uygulamalar çok güzel çıkmıyor gibime geldi. Çünkü bu uygulamalar aşırı kötü. Ben bir türlü güzel bir tane uygulama bulamadım. Bulmayı deniyorum. Bakıyorum falan ama bir tane uygulama bulamadım arkadaşlar. on tane yirmi tane uygulama baktım ama bulamadım. Evet arkadaşlar, takaslayamadım. Burada sona eriyoruz zaten. Bir dahaki video bir daha bir dahaki videoya görüşürüz. Arkadaşlar unutmayın, yarın on iki yok on yedi on beşte Borolo'nun videosu ile birlikte çekeceğim. Görüşürüz.